Arkadaşlar bugün yerler lav oynuyoruz. Çok dikkatli olmamız lazım. Eğer lava değersek ayva yiyoruz. Hem de kökünden yiyoruz böyle. Adem hazır mısın? Sence lavlara değebilir miyiz? Değmeyiz.
Bence var ya gerçek adam değiliz ha, hadi gidelim.
Oo, o kadar diyorsun. Hadi gidelim. Evet, burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gidiyoruz ve lavlar ne zaman yükseliyor peki? beş altı saniye şu an üstte yazıyor. Oğlum lavların yükseldiğini nereden anlayacağız ki? Aa, ay yükseliyor beş level.
Harbi. Heh.
Bakalım beş level ne kadarmış? Oo, bu ne?
<gasps>
Adem korkuyorum.
Oo.
Aa!
Ben de.
Buraya kadar gelmiyor ama. Aa iyi lan, beş level azmış. Ben şuraya gidebilir miyim? Zıplayacağım, zıplayacağım.
Heh, iyi iyi iyi.
Aa, Allah. <laughs> İyi bari.
Sona kadar gitmemiz lazım, koş.
Hadi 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 gidelim vallahi. Oo, daha sona gideceğiz arkadaşlar. Bu ne ya? Biz ayva yiyeceğiz. Hadi hayırlısı. Bir dakika, şu an lavlar yükselirse ayva yeriz böyle. Hadi çikolataya mı çıksak, ne yapsak? Gel gel gel, gideriz gideriz gideriz. Şurada şuradan şuraya atlayalım. Ha, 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 Allah.
Ha, ha, atladım. Gel gel gel. Ben seni itebiliyor muyum lan?
Kafana binecektim.
İtebiliyorum.
Aa, level beş lav geliyor yine. Tamam güzel. beş kolay ya bence.
Sana nerede gözüküyor ya?
Oo. Bak sağ sağda gözüküyor mesela lav çıkmadan önce. <laughs> Adem.
Yüz olursa ne olur mesela? Atalım şunu, gel gel.
Adem.
Gel gel gel. Hayır.
Adem lan.
Ah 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 enayi.
Lan seni itecektim. Lan seni itecektim.
Enayi. Ha.
O kızı ittim yanlışlıkla, seni iteceğim. <laughs> Aa.
Ya ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir dakika. Aha bu ne lan? O ödül aldım. Çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Bu arada sona ulaşırız ya senle. Ben öyle tahmin ediyorum.
Ulaşılır oğlum.
Bence de ya, kolay basit lokma çerez ya. Allah.
Aa, iki seviye fazla değil.
Ha, iki seviye tamam.
Fazla değil, fazla değil.
Acaba iki olunca daha mı yükseğe çıkıyor? Olabilir mi?
Yok durdu.
Yok ya, durdu. Oo, küçücük vallahi seviyeymiş arkadaşlar. İyi bari, çok güzel. Buradan rahat rahat gidebiliriz. Şu anda lollipop'un üstündeyiz. Lollipop. Oh.
Hop atla.
Hadi gidelim. Benim en sevdiğim lollipop ne biliyor musun Adem? Şey var böyle mavi. Çok güzel ya.
Ben lollipop hayatımda birkaç kere yedim maalesef.
Çok iyi ya arkadaşlar.
Sevmiyorum.
Şu mavi olanı biliyorsunuz değil mi? Hani bir tane var. Markası neydi? Roko muydu lan? Öyle marka vardı galiba. Ama maviydi böyle. İçinde de sakız vardı. Çok güzeldi ya. Canım ondan çekti. Ondan yiyeceğim birazdan.
Ah ah ah.
Ah ah koş koş buraya gel. Burada hiçbir şey olmaz. Adem emin misin? Ah oğlum ne yapıyorsun orada? Allah biri gitti valla. Allah. Lan. <laughs> Oh, adamın şansa bak. Adem kardeş şanslısın.
Ah, sonunda.
Valla şanslısın ha.
Sonunda. Ya salak şuraya tırmansana ya. Enayi ya.
Adam öldü mü? Ne yaptı? Oha adamın canı az kalmış.
Yok ölmedi.
Aa baba hoppa aa, yanayım biraz.
Ah!
Hop biraz yanayım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Sıkıntı yok oğlum, biz alışkanız.
Ne kadar çılgınsın me.
Aha. Yeni yere geldik. Oo burada daha yüksek binalar var. Çok iyi. Daha yüksek demek daha rahat demek. Allah altı level geliyor. Bir dakika. Bu altı level bir şey değil mi?
Ah!
Buraya gelmez.
Adamın kafası düştü.
Allah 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 geliyor. Adamın kafasından mı düştü?
Ne?
Adem şey yapalım mı? Diyelim ben öleceğim, tamam mı? Sen böyle gel kendi feda et, ben sana senin üstüne bineyim, sen öl. <laughs> Nasıl? Neyse <laughs> boş ver. <laughs> Aha, fikir, o kadar güzel bir fikir verdim ki arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Cevap bile veremedi. Ya. Aa çikolata.
Ya abim geldi diyor. Tavuk döner yokmuş.
Ha abin mi? Tavuk döner mi getirememiş?
He.
<laughs> Lan lav yükseliyor.
He. <laughs> Ağlayacağım.
Ah, lavlar yükseliyor. Oğlum oyun çok kolay ya. Ben bu oyunu var ya havada karada bitiririm ya. Allah Allah. Oğlum herkesi herkesi öldürme var.
Harbiden oğlum. Ya atla atla gidiyorum ya. Bana ne ya?
Herkesi öldüreceğim. Ne oldu?
Aa öldüm. Ya ha.
Herkesi öldürdüm. Oğlum herkesi öldürdüm. Herkesi. En başta ben varım. Oha. <laughs> Vallahi lavı kontrol edebiliyorum.
<laughs> Bakayım sana bir şeyler diyorlar mı? Demiyorlar.
Abi herkesi öldürdüm.
<laughs> Ya oğlum ya.
Bir dakika. O lavı kontrol etmeyi aldım. Beyler level on lav aldım arkadaşlar. Allah inşallah ölür.
Deme deme.
Ben niye böyle bir şey yaptım? Keşke yüksek bir yere geç böyle alsaydım. Hayır hayır hayır.
Ah ah ah. Ah ölüyorum.
Level on.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Level on. Level on.
Oh, çıktım.
Allah kahretmesin. Aa durdu. İyi bari.
Aa kurtuldum.
Abi level on lav aldım.
Allah.
<laughs> Herkesi öldürdüm.
Eee.
Abi çok kötü. Aa insanları trolleyebiliyorum. <laughs> Bir oyunu bitireyim de trolle de başlayacağız. Lan bir daha mı yükseliyor lav? Allah dördüncü level geldi bu sefer. Tabi arkadaşlar biz lav aldık ya. Ondan gari. Aa bir şeyler alabiliyorum.
Tabii tabii.
Aa sprey boya aldım. Aa boyayacağım burayı. Woohoo! O her yeri vallahi çok güzel spreyledim. Harika oldu. Hadi map bir buçuk dakika sonra haritamız değişecek arkadaşlar. Ama merak etmeyin ben bitireceğim çünkü şu an.
Değişsin artık.
Oo nasıl geliyorlar baba baba, çılgınlarca geliyorlar. Hadi şu an level on falan gelse var ya direkt ayva yeriz direkt. Hadi bitişe gitmeliyiz. Yetişir miyiz? Allah level beş geliyor. <gasps> Level beş geliyor. Allah hayır hayır hayır.
Oğlum.
Ah, tırman. Ah, oh son anda. Abi çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Ölecektim vallahi arkadaşlar. Gördünüz değil mi nasıl bağırdığımı? Vallahi gerçekten böyle hayat mücadelesi verdim resmen. Ama kurtulduk sonunda. Sonuca bakalım. Sonuç ne? Sana ben soruyorum. Niye soruya soruyla karşılık veriyorsun? Ve bitti. İşte bu. Bitirdik.
Ben daha geriye gelemedim. Allah belanı vermesin ya. Ben öldürmeseydim var.
Oo. Oo nasıl zıplıyorum? Bir dakika.
Ayarlanmıyor muydu?
<laughs> Hayır öyle bir şey yok maalesef. Oh hızımı da fullleyebiliyorum. Hızımı da fullleyeceğim. Oh çok hızlıyım. Oh bunu da giydim. Hatta iskeletor olacağım ben <laughs> arkadaşlar. Çok iyi. Oh kendimi boyayabiliyorum. Kendimi sarı pembe yapacağım. Vay vay vay. Şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar.
Demet ablam hoş geldin.
Vay vay vay, Dimet ablam uş gelmiş ke. Otur be şöyle, Gucci takımlar kıyakmış öyle. Babana da söyle. Ragaton neredesin la Adem?
Vay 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 vay. Demet ablam çok eğrati.
<laughs> Adem neredesin? Oy hangi?
Hayır.
Hangi haritayı seçiyor?
Map değişiyor. Kaos kaos bu arada.
Maalesef.
Kaos mükemmel duruyor.
Değil mi? Ben de kaos seçtim.
Aynen öyle.
Benim hızım hala var mı?
Diyor.
Ne oluyor lan?
Aa. Aa düşüyor. Havada sürüyor. Aa.
Ne oluyor?
Lan.
Aa ben bitişe gidiyorum lan. Aa oğlum benim hızım hala var. Aha. İşte bu.
Ya. O altı seviye. Kaç.
Sen neredesin? Ben şu an yanına geldim.
Ben gerideyim biraz.
Allah.
Aa, sen neredesin?
Aa, aa, aa.
Ha, o sen misin? Bak buradayım ben.
Hangi sensin?
Allahu Ekber. Allah. Noob'um ben. Noob'a dönüştüm ya.
Lan bu noob sen misin?
Oyun bana bir şeyler demeye çalışıyor ama.
Lan.
Oyunlar bana bir şeyler demeye çalışıyor ama bilmiyorum.
Ah noob Adem. Bak ben de iskeletorum. Bak istediğim gibi zıplayabiliyorum her yere.
Vurma lan.
Vay vay vay.
Ee.
Demet ablam tuherati. Cavani başı. Gucci takımlar. <laughs> <laughs> Hadi hadi abi çok yavaşsın.
Yapma.
Ben seni ittirebilir miyim?
Vur vur arkadan arkadan vur.
Hı. Arkadan vurdu.
Çak şöyle bir.
Gelsin paralar. Arkadan vurdu.
Heh vur. Heh ittiriyor biraz.
Oha, ittiriyor mu?
Vur biraz daha.
Aa, dört level geliyor. dört level. Adem.
Son anda.
<laughs> dört level.
Beni atarsan var ya.
Hayır oğlum, sen niye atayım?
Beni atarsan var ya. Tamam tamam.
Hayır oğlum manyağa bak. Ben seni ittiriyorum sana. Oha.
Ah o.
Oha. Seni felaket ittirdim ha.
Oha.
Allah. Lan ne yapıyorsun?
Ah.
Lan.
Bir şey yok bir şey yok. Kolay kolay. <laughs>
Ben seni ittiremiyorum bu arada. Amacım seni ittirmekti de. Olmuyor ki.
Finito.
Finish it ha.
Bak gidip oradan oradayken beni atarsan var ya. Hayır bak herkesi öldürme Emirhan, yapma.
Yok oğlum.
Yapma bak kill al yap.
Ya abi donduracağım, donduramıyorum. Ya hayır ya. Ya.
He, he.
Aa.
Dur şöyle bir iki yüz jump alayım.
Bak buradan.
Hop zıplayayım şöyle bir.
Oh, buradan da bir zıpla. Buradan hızını da al. Hadi gel insanları trollemeye gidelim.
Oh hızımı alayım. E, dur ben şöyle bir
Huu, hu, Allah. Abi selam abi. Abi ben bir şey diyeceğim.
Nasıl trollüyoruz?
Ben niye hiçbir şey yapamıyorum? Ben var ya Game Pass falan da alamıyorum. Hiçbir şey kullanamıyorum resmen arkadaşlar ya. Vallahi billahi olmaz böyle kardeşim ya. Anca boyayayım etrafı değil mi? He, anca böyle pıs pıs diye boyayayım, pıs diye. Arkadaşlar şu anda yeni bir lav yükseliyor oyununa geldik. Yerler lav oyununa. Bir dakika, amacımız lava değmemek her zaman gibi de. Ben niye noobum? Adem neredesin? Adem ayva yiyecek galiba. Oğlum parkur var.
Ben aşağıdayım.
Evin içinde parkur var.
Ben aşağıdayım. Ah, ah, lan gel. Ah!
Ne oluyor şu an, hiç valla bakmadan gitmek istiyorum. Şöyle bir camdan bakacağım. <gasps> Lav geliyor. Allah deli gibi geliyor. Koş koş koş.
Emirhan. Lan dibimde, dibimde, dibimde.
<laughs> Ya ne yaşıyorsun çok merak ediyorum. Allah Allah, bu ne oğlum? Oğlum evin içinde parkur var. Koş. Koş Emrah koş. Koş koş, yarının yokmuşçasına koş. Allah belanı. Aa çıktım. Oh be.
Oh, koş koş koş.
<laughs> Aa hadi bir görüyorum. Oh, şurada merdivenden çıkıyor. Aa hoş geldin. Huzura kavuştun.
Tamam. Bitirdik.
Abi çok sıkıntı.
Ah.
Adem. Adem. Aa bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan.
Ah, oh.
Oh, oh hayatta kaldık. <laughs> Adem uçtu. <laughs> Adem uçtu.
<laughs>
Bir dakika ne oldu? Abi korktum. Neyse çark çevireceğim. Çark. Bir dakika bakalım çarktan ne çıkacak arkadaşlar. Hadi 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 hadi. yirmi beş Robux'a çok güzel bir çark çevirdik. Lan yine aynısı geldi. Bu ne oğlum? Ben niye çark çeviremiyorum? Allah. Oğlum burada dönen kırlangıç var. Dönen kırlangıç. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Adem neredesin?
Koş.
Kaçıncı? Allah burada da varmış.
Ben en üste doğru çıkıyorum.
Aa, canım gidiyor. Ne var?
Emirhan, bu şeyden sonra da gidelim ne yapalım söyleyeyim mi?
Ne?
En alttan başlayalım. Lav böyle tam çıktığında çıkmaya çalışalım.
Oğlum bu ölecek ha. Bu kız enayi gibi. Aa elmas ben alacağım. Hayır. Vallahi kız elmas aldı da.
Gel üst üste çıkalım gel. Çatıya çıkartacağım seni gel.
Üst üste mi? Çatıya çıkabilir miyiz?
Çatıya çıkarsın.
Zıpla. Hı, Allah.
Ah!
<laughs> Hadi.
Ah!
Allah fena. Yere düştü. Allah. Öldün mü?
Çıkıyorum çıkıyorum kurtaracağım kurtuldum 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 kurtuldum.
Ah, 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 çık çık, helal lan. Helal. <laughs> Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Babayla zor yarışırlar.
Tak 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 uçurumlardayım. Aa çark. Oy, oo, uzayı seçelim lan, parkuru yapalım. Abi ben çark aldım, çeviremiyorum. Abi lanet olsun ya, ben, ben ne istedim? Sadece çark çevirmek istedim. Bu arada parkuru yapamazsak ayvayı yemiş şiş koyuz abi biz. Allah abi ittirmeyin. İttirmeyin.
Çok kolay çok.
Oğlum ittiriyorlar ki beni. Çekil. Abi boyunda ittirme var ya, çok sıkıntı. Bir dakika, buraya mı geleceğiz? <gasps> Allah ittirdi beni ya. Lan belası. Vallahi ittirdi beni. Öldüm lan. Vallahi öldüm. Belki şu an çark çevirebiliriz. Çeviremiyorum. Oha, jetpack var. Oğlum burada bir sürü şey var. Adem öldün mü? Öldün mü? Öldün mü?
He, yok hayır.
Tüh be.
Bitirdim, bitiremedim.
Ah be. Tüh be. Tamam, demek ölmedin. Ah be. Tüh. Ah, üzüldüm. Yo, sevindim. Sevindim senin adına. Uy, ne yaptım? beş puan aldım. Wow. Lan sadece Adem Sadece Adem hayatta kalmış.
Sevineceksin tabii. Tabii tabii.
Bravo. Ben bunu alkışlarım. Oy, Obi'yi seçelim. Var mısınız lan?
Obi.
Obi.
Obi. Çok eğlenceli.
Ya şeyi seçiyorlar. Obi. Ya çölü seçtiler.
Ya çok kötü bu ya.
Sahili seçtiler ya. Biz ne yapalım sahili?
Ya ağzını yayma bana.
E, <laughs> Tikin mi var öyle? <laughs> Sinirim bozuluyor.
Yo hayır.
<laughs> Ağzını yayma lan. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 uçurumlardayım. Tak tak uçurumlardayım. Hadi en yukarıya çıkar mıyım? Allah Allah.
<laughs> Düşürdüm.
<laughs> Adem gelsene, kafana basacağım.
Düşürmeden tın tın tın.
Dur lan. Bu ablanın kafasına basacağım.
Tamam.
Hadi.
Gel gel.
Hı, hı.
Gel şuradan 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 şuradan.
Hı.
Gel.
Oye!
Ah, ah, hayır hayır.
Adem, Adem.
Gel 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 gel.
Benim canım az, kafana bineyim mi? <laughs> Canım az. Ha, tamam tamam, bir şey olmadı. Oh.
Tamam. Aa, ikimiz kurtulduk.
Oh.
Ne kadar noob'lar lan.
Oh. Çok zordu ama zordu gerçekten. Abi çok korktum arkadaşlar. Bu oyun çok tehlikeli. Obi, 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 obi.
Obi. Obi. Obi. Hadi yes tamamdır.
Oy, saat kulesi var burada. Obi.
İlk ben başladım, ilk ben bitireceğim Allah.
Abi kimse bak bana takılmasın, çok güzel olacak. Bak bana takılınca düşüyorum arkadaşlar. Hadi. Burada düşersek ayva yiyeceğimizi biliyorum gerçekten. Burada düşersek de ayvayı felaket yeriz. O yüzden düşmemeliyiz. Abi lavlar geldi. Tırsıyorum. Korkmalı mıyım? Korkmam normal mi?
Emre sen neredesin?
Arkandayım enayi.
Arkamda mısın? Ben o kırmızı şeyi aldım. Geçtim.
Aa, geçtim geçtim geçtim. Oha oğlum, sadece seninle ikimiz geçtik. Bunlar ne kadar noob. Oha.
Çok kolaydı oğlum.
Tak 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 uçurumlardayım. Aha, belki ittiririm lan seni. Olmaz mı? Aa, enayi, ne yapacaksın beni? Ee, Boşluğa atacaksın değil mi beni?
Evet. Hep şöyle geçeyim de.
Ben de şurada durayım ya. Tam tam şu köşede. Allah, bitti. Güzeldi güzeldi. Bunu da arkadaşlar başarıyla atlattık. Süperiz. Balkabağı ve Adem. Değil mi Adem?
Evet. Alnını öpüyorum şu an senin.
Niye sen göğüs kıllarını yedim az önce? Aa! Aa! Oh, sıkıştık seninle.
Aa! Lan.
Ne oluyor? Oo, bu ne lan?
Bu ne?
Bu ne? Ne diyor?
Gel gel gel. Gel.
Aa, burada mı bekleyeceğiz? Bekleyelim.
Tamam.
Sabrın sonu selamettir.
Sizi yukarı çıkacağız. Gel. Heh, gel.
Ben bekle bekleyeceğim bu arada. Burada ışınlayıcı var kesin. Ben burada bekliyorum.
Hayır hayır, on saniyeliğine şu üstte bir yer açılıyor.
Hayır oğlum ya. Sen bir bana bırak ya. Bak ışınlanacağız. İzle. İzle. Bak bak. İzle. Biliyorum da. Allah belanı. Aa, ı, kaç kaç.
Ya gel, gelmeniz lazım. Aç, açın şurayı gerek. Orası kapan.
Lan.
Salaklar salaklar.
Lan. Bura nasıl açılıyor? Adem gel, birbirimizi kafasına çıkacağız.
Ben az önce açtı dedim ya.
Tamam tamam, gel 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 gel, birbirimiz kafasına çıkacağız. Aa, gerek kalmadı bu arada. Oğlum iyi bari. <laughs> Burayı nasıl açacağız? Kafanıza.
Dur gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Aa, gel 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 gel, kafayı basalım.
Tamam.
Gel gel gel, zıpla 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 zıpla.
Tamam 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 tamam.
Beni de al, beni de al.
<laughs>
<laughs> Adem beni al.
Emirhan sen orada kalacaksın, gidiyorum ben.
Adem beni al, beni al, beni al. Lan bug yapalım, bug yapalım, bug yapalım.
Alamıyorum.
Allah belası.
<laughs>
Zıpla. Oh vallahi çıktım. <laughs> Adamın kafasına bastım.
Tamam iyi.
Adem asla unutmayacağım lan bu hainliğini.
Gel buradan şimdi şuraya.
Yürü git lan.
Yok ben orayı sen, seni çıkartır mıyım oraya ben seni?
Çık çıkarım ben bu arada. Senin kafana basarak çıkarım. <laughs> Oha ikimiz hayatta kaldık.
Yine ikimiz.
Abi çok gericiydi var ya. Senin yüzünden ölüyordum lan. Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Oy Titanic'e gidelim. Bu ne? Rainbow gökkuşağı seçiyor herkes.
Yani bu ne ya? Aşırı kolay bu.
Bu ne?
Of.
Sadece tırmanıyoruz mu? Allah belanızı ya. Bunu bir insan niye seçer ki? Sırf gökkuşağı diye seçtiler ya. Bu ne? Sırf renkli gözüküyor diye de seçilmez kardeşim. Ayıptır ya. Oy puanlarla bir şey aldım kendime. Oğlum silah aldım. <laughs> Silahla vuracağım herkesi. Boing. Aha lan bayrak çıktı. Allah herkes oraya atlayacağım diye düşüyor. <laughs> Adem dedi. <laughs> Ya Adem. Adem.
Ya Allah'ım.
Boing boing. Bir dakika, benim kaç puanım var? Abi ben güzel bir eşya almak istiyorum. Böyle süper bir eşya istiyorum ama yok ki.
Oha.
Ne oldu?
Aa.
Aa, iyi bari bu şeyde de hayatta kaldık.
Aa.
Aa buradan izleyebiliyoruz. Çok güzel. Aa, burada bir şeyler var. Oy hangisi seçelim? Dönme dolap seçelim hadi. Çünkü dönme dolap harbiden çok eğlencelidir. Lan obi geldi. Lan dönme dolap seçmiyor muyduk en son? Abi bir dakika, abinin kafasından gidiyorum. Ça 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 ça.
Oh.
Abi bir çekil.
Oğlum bak şu kız telefonda oynuyor ve şu anda beni engelliyor gitmemi.
Ya işte yapacak bir şey yok.
Git git. Bacım git bacım.
<laughs> Ah, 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 ah.
Heh, gittim sonunda. Tamam. Allah düştüm.
Hua, hua. Ya kırmızı elma su aldı. Sana ça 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 ya valla. Allah. A a a ittiriyor beni. İttiriyor beni. Hı. O attım. Fırlattım adamı. <laughs> Bir dakika Adem seni de fırlatacağım.
Yapma yapma yapma.
Allah.
Onu yapma onu yapma. Onu yapma.
Allah.
Yapma onu yapma onu.
Allah.
Yapma onu.
Ah, ah. Lan.
Yapma onu.
Hoppa. Sakin ol kardeşim. Kardeşim Adem'i de fırlattım.
Hayır.
<laughs> Bu silah çok iyiymiş vallahi, herkes fırlatıyorum. <laughs> Adem kardeş, ne oldu kardeş?
Emirhan.
<laughs> Ne var lan?
Emirhan.
Kardeş oldu kalleş arkadaşlar. Hangisi seçelim? Abi ortadakini mi seçsek? Ya şu sağdaki çok zor ya. Takım çalışması yapmamız lazım. Ya iyi bari. <laughs> Silahım sayesinde herkesi ittiriyorum ya. Çok iyi.
Gel buraya gel gel. Gel buraya Emirhan.
Hayır hayır. Herkes benim silahımdan almış. <laughs> Kaç.
Nerede aldın sen onu?
Vallahi aldım bir şekilde. Sen boş ver onu. Allah kaç kaç kaç.
Gel gel. Kaçma.
Kaç, arkamdalar, peşimdeler, peşimde. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bugün hayalimdeki arabayı gördüm. Çok güzeldi gerçekten. Yani insanın bir hayali olması da çok güzel. Çünkü hayal kurduğunuz zaman hayatta bir amacınız oluyor. Bu amacı tamamladığınızda çok mutlu olup yeni bir hayal kuruyorsunuz. Bunu sürekli yapın. Sürekli hayal kurun arkadaşlar. Değil mi lan? Gelin lan buraya. Seni de fırlatmazsam var ya.
Ben yanacağım.
Mesela on milyon abone gibi değil mi?
Evet, on milyon biraz fazla değil mi?
Senin için.
Lan adamın orağı var Adem. Kimin orağı lan o?
Benim.
Bir dakika, ittireceğim. Ha, ha, ha. Of, herkes hayatta kaldı ya.
Haha.
Herkes deli gibi hayatta kaldı. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Vallahi çok güzel bir video oldu. Ama hala beni ittirmeye çalışıyorlar. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Adem'in kanalına da açıklamada ulaşıp onlara da abone olabilirsiniz. Ona da o zaman bolca yapıyorum sizlere. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim takipçimsiniz be. Ve Ceren.